Emine, dur kızım. Hah. Al bunu Haluk oğluma götür. Yeni yaptım kıymalı, Yağız delikanlım yesin bunu. Al kokmuştur. Al.
Aman nerede kokacak anne?
Emine, adamı hasta etme. Götür dediysem götür.
Götürmem. Haluk Bey zıkkımın kökünü yesin.
Kızım kökü mü?
Evet, zıkkımın kökünü yesin.
Bence de yesin. Yani vitamini kökünde olur zaten.
Sus Hatice, sus. Artık o Haluk Bey'e su bile yok, su.
Kız ne diyorsun?
Artık benim için o Haluk Bey değil, sadece Haluk.
Oh, kız Emine çok merak ettim. Anlat ne oldu?
Ya Haluk Bey Meltem Hanım'ı aldatıyormuş.
Ne?
Ya yeni yıla yeni bir kadınla girecekmiş. Yani dostu varmış Haluk Bey'in ya. Dostu varmış, aldatıyormuş Meltem Hanım'ı. Bir kadınla aldatıyormuş.
Abo, vah vah. Ay.
Amanin.
Ama niye ya?
Ah gözü kör olasıca kadın, ah! Ben sana göstermez miyim? Seni o saçını başını yolmaz mıyım? Görünce seni puh diye tükürmez miyim suratına? Gül gibi yuvayı yıkmak ne demekmiş ben sana göstermez miyim?
Anne, o kadının ne suçu var? Ha? Tükürecek biri varsa o da Haluk Bey. Git onun yüzüne tükür. Şahsen ben öyle yapacağım. Hadi ben gidiyorum artık.
Ah Parisli Meltem, ah! Gül gibi yiğit delikanlıyı kaçırdın elinden. Ah nasıl kaptırdın onu, ah!
Aa, Meltem Hanım Parisli mi? İçinden mi?
Sus Hatice!
Hayır yani Paris merkez falan mı onu merak ettim.
Bak şimdi, Haluk oğlumu baştan çıkaran kadını bulmamız lazım Hatice. Stalk yapalım.
Ben onu yapmasını bilmiyorum Kadriye anne. Ama çok güzel stok yaparım. Mesela evdeki fazla yiyeceklerin hepsini stokluyorum ben.
<laughs> Hatice, biliyor musun sen konuştukça bir tuhaf yani böyle kendimi bilim adamı zannediyorum biliyor musun? Yani böyle hani sen konuş, sen konuş ben kendimi böyle ha ha bir şey sanıyorum, akıllı sanıyorum diyorum.
Ay Kadriye anne beni şımartıyorsun.
Hatice gel empati yapalım. Bak senin başına böyle bir şey gelse sen ne yaparsın?
Tövbe de. Benim başıma neden böyle bir şey gelsin? Bir dakika ya. Sen bir şey mi biliyorsun? Şükrücüm beni aldatıyor mu yoksa? Başka kadın mı var?
Hatice sana empati yap diyen de kabahat biliyorum ama unut bütün bunları. Bak şimdiki görevimiz, bak dinle beni, sakin ol, sakin, ha, sakin. Tamam geçti, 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 bitti. Ha. Bak şimdi bak operasyonumuzun adı Haluk Bey ve Öteki Kadın. Şimdi biz elimizden geleni yapacağız. Haluk Bey'i o kadının yanından uzaklaştıracağız.
Tamam Kadriye anne. Ama Şükrü'nün yanında bir kadın görürsek onu da uzaklaştıracağız.
Kadriye anne, şimdi biz pirinç mi ayıklayacağız?
Evet. Çünkü Haluk Bey ve öteki kadın projesini rafa kaldırdık. Ha, o operasyonu şimdilik durdurduk, tamam mı? Şimdi biz ne yapıyoruz? Yılbaşına kadar pirincin taşlarını ayıklıyoruz.
Tamam Kadriye anne. Ay yılbaşı dedin de Kanal D'de Huysuz Virjin varmış yılbaşı akşamı.
Ay kız çok sevindim. Ben çok severim Huysuz Virjin'i biliyor musun? Ay çoktandır da izlemedim, özledim be.
Vallahi ben de özledim. Ay Kadriye anne yılbaşında geçeriz televizyonun karşısına. Hem Huysuz Virjin'i izleriz hem de yaptığımız midye dolmaları yeriz.
Yok. Midye dolmalarını yemek için yapmıyoruz. Satmak için yapıyoruz Hatice.
Ay Kadriye anne, acaba diyorum biraz kanto mu yapsak evde ya? Canım çekti Huysuz Virjin deyince.
Ay kız dur, yılbaşı da yapacağız zaten.
Olsun olsun biraz ısınırız.
Ya ne zor işmiş bu. Ayıkla ayıkla bitmiyor ya.
Daha doldurması var teyze.
Ay Emine boş ver sen dolmayı molmayı da. Şu güvendiğimiz dağlara kar yağdıran Haluk Bey'le karşılaştın mı sen onu haber et bana bakayım.
Akşam karşılaştık ama duygu olduğu için haddini bildiremedim. Ama ben bir yalnız bulayım. Bak yapacağımı biliyorum. Yüzüne bakmadım ama.
Ah ben de bir karşılaşsam, böyle bir karşılaşsam, bir yüzüne tükürsem vallahi içime dert oldu biliyor musun? Ay
Yok, yok. Senden önce ben yapacağım o işi. Ben tüküreceğim suratına.
bir şey söyleyeceğim sana Emine. Sen onun yüzüne tükürürken canlı bağlansan da ben de sanal tükürsem.
Olur, olur, olur anne. Yapalım vallahi. Başka kadınlarla fingirdeşmek neymiş gösterelim ona gününü.
Gösterelim.
Haluk Bey'miş. Kepekli Haluk Bey, kepekli.
Kız artık ona bey bile demesen.
Aman demiyorum zaten işte, kepekli Haluk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.